Benim adım Güven Türk Yılmaz. Tel Makine'nin firma sahibiyim. E, Tel Makina yaklaşık e, yirmi sekiz yıllık bir iş tecrübesiyle kurulmuş bir firma. Tel Makina e, yaklaşık yedi yıllık bir genç bir firma. Tel çekme makinaları deyince yurt içinde de yapan birkaç firma var. Ama daha ziyade yurt dışına bir bağımlılık var. Şimdi burada e, biz kendi yurt içi firmalarımızda bir takım denemeleri yaptık. İşte çok başarılı sonuçlar aldık. Dolayısıyla aldığımız her başarılı sonuç, yaptığımız her e, amacına hizmet eden makina bizi cesaretlendirdi. Daha fazla e, büyümemize sebep oldu. Yapılan tel çekme e, makinalarında tasarıma açık e, çok konular var. Bunlardan mesela bir tanesi de kalın çaplı teli çeken bir makine yapmak. Nasıl bu makineleri yapabiliriz noktasında destek almak istedik. Bu desteği alırken çevremizdeki arkadaşlardan Adenyum'u duyduk. Adenyum sağ olsunlar buraya geldiler, toplantı yaptık, projemizi aktardık. Şimdi şunu gördük, biz tabii ki faal olarak çalıştığımız için bu tür şeylerin araştırmalarını, yani teşvik, işte KOSGEB'den nasıl destek alınır, yazışmaları nasıldır, sunulması gerekiyor, bunun raporları, prosedürleri, bu konularda bilgimiz olmadığı için tabii ki doğal olarak bir danışman firma ile gitmek istedik. Tam da bu noktada işte Adenyum'la yollarımız kesişti. Ee, sağ olsunlar bize dediğim gibi projemizi falan hazırladılar. Projemizi hazırladıktan sonra da e, biz e, sunumunu yaptık. E, onların çizdikleri kalıplar doğrultusunda da ilerliyoruz. Şu anda projemiz kabul edildi. Projenin yaklaşık yüzde seksenini de bitirdik. Yani bu proje nasıldır? E, tabii ki yani e, şimdi bir tel vardır ama bu bizim bahsettiğimiz e, makina tel değil artık, mil gibi. Bunu çekebilecek bir makine. Şimdi bu e, yok ya da bunu çekenler yurt dışından geliyor. Yani bu telden ziyade mil gibi. Şimdi biz Adenyum'la yürüttüğümüz projede bunu çeken makineyi yapmak istiyoruz dedik ve projesini hazırladık, kabul edildi. Dediğim gibi yüzde sekseni falan bitti bitti. E, bir ay içerisinde projeyi komple tamamlamış olacağız.